Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli öğrencimiz, bugün sizlere evde tohumdan fide yetiştirirken dikkat etmeniz gereken altın kurallar nelerdir? Onları sizlere anlatacağım. Özellikle bizim gibi kendi tohumlarından e, fide yetiştiren değerli üreticilerimiz dikkat etmeniz gereken birkaç temel husus var. Şimdi arkadaşlar bunları anlatmadan önce sizlere sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar bizler bu tohumları sizlerle beraber e, dikmiştik. Ve bunlar ortalama birkaç gün önce çimlendi ve biz bunların üzerindeki streçleri kaldırdık. Bunların daha iyi gelişmesi için. Ve bakın normalde fidelerimizin yönü hepsi bu tarafta. Çünkü bizim fideleri koyduğumuz yerde güneşi bu taraftan aldığı için fideler kendini güneşe doğru çeviriyor. Yani bu ne demek oluyor? Fidelerinizin kesinlikle güneş görmesi gerekiyor. Bakın bunlar bizim daha önceden diktiğimiz tohumlarımızdı. Bunlar gelişti. Biberler. Bunlar bizim domateslerimiz. Bunlar da aynı şekilde domatesler. En önemli nokta arkadaşlar ışık görmesi gerekiyor. Güneş görmesi gerekiyor ki fideleri daha kalın ve daha iyi bir gelişme gösterebilmesi için. Diğer bir temel nokta ise arkadaşlarımız toprağın sürekli nemli olması gerekiyor. Çok fazla aşırı kuru olması e, fideler için e, zararlı olacaktır. Fidelerinizin kurumasına sebep olacaktır. Ve fide toprağında mümkün olduğunca arkadaşlar yabancı otun olmaması gerekiyor. Bakın bizim fide toprağımızın içinde çıkan yabancı otlar birkaç tanesi şu şekilde filizlenmişti. Ben bunları kopardım. Bu e, saksının içerisine tekrardan attım. Ve şu şekilde de bir işlem yapabilirsiniz aslında. Fide toprağı kurumuna toprağı nemlendirmek için ek takviyeler uygulayabilirsiniz. Mesela süt gübresi olur arkadaşlar. Soğan kabuğundan yapılmış soğan kabuğu gübresi olabilir. Veyahut da ısırgan otu gübreniz varsa ısırgan otu gübresiyle bu fidelerinizin daha iyi gelişmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin birkaç gün önce arkadaşlar bu e, pet bardağında yetiştirdiğim tohumların toprağı kurumuştu ve ben bunu fark etmemiştim. Yani birkaç gün bakmamıştım. Ve sabah uyandığımda bu tohumların solmuş olduğunu gördüm. Ve hani herhangi bir sorun yoktu aslında. Her şey e, normalinde seyrederken bunun neden olduğunu e, merak ettim aslında. Bir elimi toprağa attığım zaman toprağın ne kadar kurumuş ve ne kadar sert olduğunu gördüm ve bu e, fidelerime su verdikten ortalama bir üç saat sonra fidelerim tekrardan eski haline geldi ve düzeldi. Bunlar da arkadaşlar aynı şekilde şu an çok ince bir yapıdalar, görüyorsunuz, ama bunlar Güneş ışığını gördükçe daha iyi bir hal alıp daha iyi bir gelişme gösterecektir. Kısacası burada dikkat etmeniz gereken üç püf nokta var. bir. Fidelerinizin sürekli güneş görmesi gerekiyor. iki. Toprağının nemli olması gerekiyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar bunları bitki besin elementleriyle, organik yollarla, ek takviyelerle besleyerek daha iyi gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum.